Hocam geçen hafta sonu Bafraspor'la karşılaştınız. 1-0'lık bir galibiyetle evinize geri döndünüz. Galibiyet serisine devam ettiriyorsunuz. Maçı bir kısaca bir değerlendirir misiniz? Nasıl geçti?
Maç tabii zor maç. Ben hep söylüyorum, bütün maçlar zor. Bafra olması da iki ilçe arasındaki daha önceki yıllardaki rekabet, Samsun derbisi olması nedeniyle zor geçeceğini biliyorduk. Ona göre hazırlandık ve kazandık deplasmanda. Mutluyuz tabii ki. Eksiklerimiz var mı? Var. Zaman içinde onları da gidereceğiz. Şu anda yenilgisiz liderliğimiz devam ediyor. İnşallah bu hafta da kazanırız.
Evet, bu hafta da Sinopspor'la karşılaşacaksınız. Rakip takım hakkında bilgileriniz var mı? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet, rakip hakkında bilgi tabii ekibimizden maçlarını izlemeye gönderiyoruz. Sinopspor bu ligin farklı sistemde oynayan bir takımı. Değişik bir oyun düzenleri var. Biz de ona göre hazırlanıyoruz müsabakaya. İç sahada olması nedeniyle tabii ki kazanmak istediğimiz bir maç ama bu da zor bir maç. İnşallah kazanacağız.
Bu hafta oynayamayacak olan herhangi bir sakat ya da cezalı oyuncu var mı?
Yok, sakat oyuncumuz yok. Mustafa Kayabaşı da artık antrenmanlarda bizle beraber. Tam kadro olarak hazırlanıyoruz. Transfer süreci 27 Kasım'a kadar devam ediyor transfer, yasal transfer. Şu anda takıma oyuncu almak istiyoruz. Bekliyorum yönetimden. İnşallah bir iki oyuncu takviye yapmalarını bekliyorum.